Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Efe ile birlikte yaptığımız sunucuyu, ya sunucu değil aslında. Birlikte oynadığımız oyunda inşa ettiğimiz şeyleri tanıtacağım arkadaşlar sizlere. Efe de yanımda Brawl Stars oynuyor, değil mi Efe?
Evet.
O zaman arkadaşlar başlayalım. Ama ilk öncelikle arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve zil butonuna basmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, ilk yapımızla başlayalım arkadaşlar. Bunu ben yaptım. Geçen gün arkadaşlar Efe ile Minecraft'ın arkadaşlar Minecraft filmini izledik arkadaşlar. Orada da biliyorsunuz ki Steve'in Lava Chicken sahnesi vardı. Oradaki dükkanı yaptık arkadaşlar. Bir dakika. Ay. İşte oradaki dükkan arkadaşlar böyle. Yani her şeye kadar aynı arkadaşlar. Ne şey bile var burada. Bir yaratıcı modu alayım arkadaşlar, öyle göstereyim. Şu an yaratıcı moddayım arkadaşlar. Dur, alamadım mı? Niye alamadım ya? Hayatta kalmayı almışım, pardon arkadaşlar. Bakın hatta müşteri varmış gibi olsun diye buraya. Aa, bu çocuk da büyümüş. Evet, müşteri varmış gibi oldu arkadaşlar. Böyle buraya insanlar falan koydum. Köylüler koydum. Bir de biliyorsunuz ki <laughs> ay ne oluyor, yemin ediyorum <laughs> öleceğim arkadaşlar herhalde. Hakkınızı helal edin şimdiden. Çekeceğim son video olabilir anne. Evet arkadaşlar, filmde bir de şey, dükkana yaklaştığımızda böyle tavuklar vardı. Ay ay hayır. O tavukların olduğu yeri yaptım. Çam çam. Yanlışlıkla kırdım ya. O tavukların olduğu yeri yaptım. Falan. Ya benzetmeye çalıştım. Bir de farklı kıra yaptım. O şey tavuğu da yaptım arkadaşlar buraya gördüğünüz gibi. Normalde başa da yapacaktım da beceremedim. Tavuk da hani güzel oldu hani. Yani o yapabildiğim kadar yaptım. Yani olduğu kadar oldu arkadaşlar. Ben güzel yaptığımı düşünüyorum. Ben şey oldukça güzel yapmışım arkadaşlar. Mesela şöyle düşünüyorum arkadaşlar. Burada bir müşteri geliyor. Şimdi bekleyin şimdi. Oh, çok yoruldum ya. Yemin ediyorum çok yoruldum. Neyse azıcık şu yeni açılmış olan dükkandan bir şeyler alayım. Aga bakar mısınız aga? Abi bana bir tane lahmacun, bir tane böyle büyük boy ayran. Ay. Abi bana bir tane işte lahmacun, bir tane ayran abi büyük boy. Bunların hepsi alınırsa çok severim. Valla tavuk sevmem abi. Abi şu tavukları bir bırakın da bak. Burada tek başına kalmış. Birazdan lavlar düşecek üstüne, ölecek. Ya şunların yanına gitsinler bari be. Hani yazıktır, günahtır abi. Sizden beklerim böyle şeyleri. Tamam. Ben abi şurada yanda bekliyorum abi ben. Şuralarda benim bir tane mağaram var. Birazdan ben gelir alırım. Okey. Siz de tavuklara falan şey yapmayın yani. Okey.
Hadi görüşürüz. Şu tuşa da basmaya bayılıyorum. Dostu, dostu. Çok iyiymiş bu yeni açılan dükkan. Miau. Yemin ediyorum canım çok sıkıldı ya. Birazcık şuradaki dükkana gidip bir şeyler alayım ya da çalayım. He, kediyim ben sonuçta oğlum. Bir kedi en fazla ne yapar yani? Bir kedi en fazla ne yapar yani? Ya balık çalar ya da yer yani. Bu kadar yani. Bir kedi en fazla bunları yapar. Abiciğim bana bir tane balık verir misin? Balık. Balık. Kediyim bana balık ver oğlum. Ben kediyim, balık ver bana balık. Abi balık verirsen sevinirim de. Balık verir misin abi ya? Hani lütfen rica ediyorum da balık ver abi. Ha ben kediyim, bana balık ver. Ben kediyim oğlum, balık ver bana. Yani abiciğim balık ver bana, balık. Balık. Balık yok mu burada? Ne var burada? Tavuğu bana lazım. Şu tavuğu bana verin. Ya. Abi ne geliyorsun yanıma yanıma? Yanlışlıkla gösterecekken vurdum sana ya. Allah Allah. Geliyor yanıma yanıma, sonra ben suçluyum. Hadi hadi. Hadi ben tavuğumu kızartın, tavuğumu. Tavuk istiyorum ben, tavuk. Tavuk. Piş. Ay. Ne oldu be? Ay. Rüyaymış neyse. Dur, evde yemek var mı? Bakayım. Lan sandığın da üstüne çıktık. Bu ne oğlum, evde hiçbir şey yok. Bir gideyim de yemek alayım. Akşam da kararıyor. Lan niye hava kararıyor? Öğle vaktinden sonra bir 5 dakika daha uyuyayım demeyecektim ya. Al işte günümün yarısı gitmiş ya. Yeminle neyse. Gideyim de şuradan bari bir tane ne bileyim bir şey de alayım ya. Böylece can sıkıntımızı giderek. Hop. Açıktır inşallah. Vallahi açıktır. Vallahi açık, gol. Attı ve gol. Allah. Abi sen bana ne yapacağını biliyorsun. Bir adet lahmacun. 2 adet abi. Bir de yemek bitti. Bir adet büyük ayran. Sonra ne isteyeyim? Bir adet de o ne? Yeni bir şey gelmiş. Mega mega sucuklu tost. Abi mega mega sucuklu tost istiyorum. Bana bunu yaparsan çok sevinirim. Bak şurada bir tane sümüklerden oluşan ev var ya abi. Ha işte ona getirirseniz abi çok sevinirim. Teşekkür ederim. Görüşürüz. Hadi ben kaçtım. <laughs> Oh bu gece bak yani yemek kapmayı başardım ha. Gerçekten çok profesyonelim. Çok profesyonel, çok rahat.
Oy vallahi ne uyumuşum be. Bir bakayım yemek var mı? Yokmuş. Neyse. Şöyle bir gideyim. Uf canım çok sıkıldı ya. Ben dördüncü duvarı kırayım. Bu ne oğlum? Sen öyle bulamayıp herkesin dolabında hiç yemek yok mu yapıyorsunuz oğlum? Neyse neyse. Dördüncü duvarı kırmak bitti. Hop hop. Yemin kütüphanecilik de zor ya. Bir sürü kitap geliyor. Hepsini diz falan çok zor ya. Çok yoruluyorum. Biraz gidip bir yemek yiyeyim hani. Bir yemek molası vereyim de. Ben ne insanım? Abi bana mega mega sucuklu tost, lahmacun, tavuk burger, sonra çima, büyük boy ayran abi. Şurada kütüphane var ya abi, oraya dizilse kuryeniz çok sevinirim. Tamamdır abi, teşekkür ederim. Herkes yaptı, ben de yapayım. <laughs> Hadi bakalım, çok iyi. Neyse gideyim kütüphaneye. Her türlü kitapta bulunur abi bende. Yeminle her türlü kitap var. Bakayım yine kitaplarda gelmiş mi? Adası geliyor. Oo, bu ne? Bir düzine kitap var. Bir düzine kitap mı olur aga? Bir düzine kitap bildiğin ya. Oho. Şimdi bunları tek tek kütüphaneye diz falan. Oho. Yine beni çok uğraştırıcı bir iş bekliyor ya. Yeminle yani. Hiç sevmiyorum şöyle uğraştırıcı işleri. Neyse biraz dinleneyim, yatayım bari. Oh. Oh. Evet arkadaşlar, verdiğim örnekler arkadaşlar bu kadardı hani. Şimdiki ise her yeri tanıtayım. Şurayı Efe yaptı, şu direği. Ay ne oldu da böyle siz Efe yaptı. Efe'cim siz şu tarihi eserinizden bahseder misiniz acaba?
Ben bunu ne yaptığımı da canım sıkıldı. Ben de öyle bir direk yapmak istedim.
Sanat, gerçekten sanat. Peki bu nedir Efe Bey? Bu çamdan ev.
O da benim cam evim.
Cam ev. <laughs> Çamdan ev yapmış çocuk. Her şeyi geçtim. Çocuk çamdan ev yapmış.
Caner. <laughs>
Efe'cim ben sana survival modda yapı yapalım derken abartma demiştim. De. Acaba bana bahseder misin? Bu nedir? Şu ne?
Zümrüt o kadar abartılacak bir şey değil ki.
Evet ya, sen zümrüt abartılacak bir şey değil aslında. Şey hani gelmişken Efe istersen end portalı için ya şey alsaydın ya da end portalını inşa etseydin ya. Hazır oyunu bitirdik hani.
Ha, en başta onu düşünüyordum da. <laughs>
Bir de neden tüm evlerinize bu sandıklardan koyduğunuz efendim, bir de sürekli bu şey takıntısı. Bir de sürekli yeşil yatak oğlum. Yeşilden istediğiniz ne?
En sevdiğim renk olduğu için.
Gerçi ben abartma diyen bana bak. Gerçi biz oyuna ilk başladığımızda bir şey beceremediğimizden yapmıştım lan bu evi. Arkadaşlar bu da bizim ilk yaptığımız ev. Bunu ben yaptım.
Böyle bir bakın. Bilmem kaç artı bir. Arkasında üst kata çıkabilmek için üst kat dediğimden üst katta değil aslında ya. Şöyle buraya terasa çıkabilmek için arkadaşlar merdiven var. Heykel var. Dumanlar var. Ay yandım. Sonra çima. Dur daha etkileyici bir giriş yapalım. Sonra çimada. Lan. Telefondan Minecraft oynamakta sonra ne güzel mouse varken yani. Burası da böyle. Ah benim Steve abim. Hala heykeli duruyor burada. Seni unutmayacağız dostum. Burası böyle. Burayı böyle yaptım. Büyü masası koydum şimdiden. Düşünün. Şimdiden bu çocuk büyü masası koydu hani. Bizim yaptığımız madeni de size arkadaşlar hemen göstereyim. Ve o büyük başarıyı göstereyim size arkadaşlar madeni. Karşınızda arkadaşlar maden. Bakınız şurayı Oğuzhan kasmış. Burayı Efe kasmış. Sonra şimdi burada full ben kastım zaten. Sonrasında ben kastım da kastım arkadaşlar. Tamam mı? Kastım da kastım. Burası mıydı ya? Yok burası değil. Kastım da kastım. Biz burada mağara bulduk. Şimdi mağarayı size göstermeyeceğim arkadaşlar. Yoksa kayboluyordum vallahi bir saat. Efe bu deneyimi çok iyi biliyor değil mi Efe?
Evet.
Kolayca çıkabilmek için merdiven yaptım ama merdivenden her seferinde düşüp yaralanıyorum. Hani hiçbir zaman görevini görmüyor hani. <laughs> Merdivenden düşmeyi de nasıl beceriyorum oğlum? Düşün Efe, düşünmemek için, ölmemek için merdiven yapıyorum. Ben merdivenden düşüp yaralanıyorum. Böyle bir şey olamaz hani. Değil mi?
Evet.
Benim şanssızlık da hani dünya markasıyım aga. Şanssızlık da dünya markasıyım. En küçük yer burası. Buradan sağa sola çıkılıyor. Bak. <sighs> Bak. Evladım çıkabilirsin. Ne diye inat ediyorsun? Ha. Çık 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 çık. Oh yemin ediyorum. Arkadaşlar dünyanın hani en şey seedindeyiz hani en kötü gibi diyebiliriz değil mi Efe?
Evet.
Ya hani ya sadece ev yapalım dedik, bina yapalım dedik, çok abartmayak dedik. Şu an dünyamız Doğukan Adal'ın sunucusuna döndü. Sunucu. Sunucusuna döndü bildiğin Doğukan Adal'ın dünya.
Hani abartmayak dedik, abartma şeklimize bak. Geç bana bakın, ben de Steve'in yerini yaptım ya. Şunu birisine hayatta kalma modunda yap deseniz yapamaz yani. O derece ben de abartmayayım diyorum da. Bu karakterlerin hepsini kullandım. Alın işte karakterler. Ayı, kedi, adam, superhero. En sevdiğim. Aslında ayı ile superhero benim en sevdiğim yani. Benim en sevdiğimi seçmem zor arkadaşlar birazcık ama superhero ve ayı güzel arkadaşlar. Kedi de güzel hani kedi de fena değil kostüm olarak. Ya kısacası arkadaşlar normal evlerden yapalım dedik. Sonuç Doğukan Adanın sunucusu oldu. Efe zümrütlere abartı değil gözüyle baktı. Böyle dümdüz makan ne kadar uzun bir tane üstünden atladığımız yer yaptık. Efe gel bak, gel Efe bir. Bakın. Ya hani şey makarna kadar uzun yer yaptık. Bu ne? Makarna kadar uzun bilin. Hani Efe hatta makarna resmini de koyayım arkadaşlar hani. Aralarında hiçbir fark yok hani. Makarna yerken de zorlanıyorum. Mesela buna çıkarken de. O şey makarnayı alıyorum ya. Alıyorum, bir sürü makarna geliyor onunla beraber. Ya bir gelmeseyse bir tane alacağım, makarna yiyeceğim. Makarna yemek yemin ediyorum işkencedir bana göre ya. Bana göre makarna yemek işkence gibi bir şey yani. Neyse arkadaşlar. Yani kısacası bu kadar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videom bu kadar da umarım videomu beğenmişsiniz. Umarım videomu beğendiyseniz kanalıma like ve zil butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Gerçekten bunları yaparsanız bizi arkadaşlar çok mutlu edersiniz. Çünkü bunları yapmak, hele ki şu lava chicken dükkanını yapmak arkadaşlar kolay değil. Hiç değil. Yani hiç değil arkadaşlar. Gerçekten hiç değil yani. Şunu bana verseniz arkadaşlar, bunu 2 günde yaptım. Hani 2,5 günde yaptım. Hani ikinci günün yarısında bitti yani. Oğlum ya sağ sol yaptım yani. Öyle diyeyim size, sağ sol yaptım. Çok zor oldu hani yapımı hani. O yüzden hani abone like atıp bir de zil butonuna açarsanız gerçekten çok sevinirim arkadaşlar. Bunu olmayanlar diyorum hani zaten olanlarınız açanlarınız varsa bir like'ınızı alırım arkadaşlar ya. Gerçekten bizi çok mutlu edersiniz ha. Abi. Ya bir dakikalık be hani. Ya bir dakikanızı bile almaz değil mi Efe?
Evet.
Ya bir dakikanızı bile almaz. Bak görüyorum ekran başında. İzliyorlar, izliyorlar, beğeniyorlar da ama ne abone oluyorlar, ne zil butonu açıyorlar, ne beğeniyorlar. Vallahi ayıp oluyor ha. Yapın ya. Ekrana koyuyorum o kadar görüntüleri, siz anlarsınız hani. Onlar kendilerini bilirler arkadaşlar. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Diyecek bir şey bulamadım. Kendinize iyi bakın hadi. Hadi hadi kapa kapa, bana yazıyor.